Merhaba, merhaba arkadaşlar. Şimdi size de hidrolik kapakta bir elektrik sistemini anlatmaya çalışacağım kısaca. Burada görmüş olduğunuz malzemeleri ilk önce bir tanıtayım. Sigorta grubumuz, güç modülümüz, yine P N C sistemimiz, röle grubumuz, e, termiklerimiz, kontaktörümüz ve tekrar kontaktörümüz ve priz ve altta da bulunan klemens gruplarımız vardır. Buradaki sistemimiz şu. Burada uzaktan çalışan bir sistemimiz. Ve bununla birlikte şu röleler sayesinde diğer ana SCADA dediğimiz veya ana bilgi, bilgisayar dediğimizden hat getirerek buradan internet yoluyla şey almışızdır. O, onunla birlikte sinyal gönderiyor. Burada görmüş olduğunuz röleler sayesinde çekiyor. Bu kontaktörler her biri ayrı bir motoru göstermektedir. K bir ve K iki olarak gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz bu kontaktör yedek ve asıl olarak ayrılır. Bu görmüş olduğunuz kontaktör ise üzerinde bulunan diğer bir üç yüz seksen voltluk bir e, ısıtıcıdır veya daha başka bir şey çalıştırmaktadır. E, dıştan olarak gör-, görmekte olduğunuz şeyler ise burada iki tane motorumuzu görüyorsunuz, yedek ve asıl. Burada e, hidrolik sistemimize ait e, valflerimizi, valf gruplarımızı görmektesiniz. Böyle bir sistemimiz var bu. Bu kaldırmada kullanılan bir hidrolik sistem ve dışarıda da e, dış yüzünde ise burada görmüş olduğunuz uzak yakın komutları, motor bir, motor iki, ısıtıcıyı çalıştır, start stop ve ka-, e, yani açma kapama gibi e, durumlar, e, düğmelerimiz bulunmaktadır. Bunlarla birlikte e, çalıştırabiliriz. Hem yakın hem uzakta olarak çalıştırma e, şeyimiz, durumumuz var. Kaldırmada kullanılan bir yapısal, elektriksel ve hidroliksel bir sistemimiz arkadaşlar.